Ayasofya'nın hikayelerini tanımaya Fatih Sultan Mehmet ile başlayacağız. Burayı fetheden, İstanbul'u fethettikten hemen sonra İstanbul'un en görkemli yapısını, dini mekanını Ayasofya'yı camiye çeviren Fatih Sultan Mehmet'in yapının içine girdikten sonra hem yabancı kaynaklarda hem bizim Osmanlı kaynaklarında neler yaptığını size aktaracağım. Ardından Molla Ahmet İlahi adı verilen bir önemli mutasavvıf ile, bir arif bilgin ile bu yapının içerisinde yaşadığı bir diyaloğu size aktaracağım. Bizzat Fatih Sultan Mehmet burada Hünkâr Mahfili'nden hemen yan tarafımızda vaaz vermekte olan Molla İlahi'yi, Molla Ahmet İlahi çok önemli bir mutasavvıf, onu dinlerken yaşadıkları bir diyalog. Hem Hızır ile konuşmaları, hem Ahmet İlahi'nin Fatih Sultan Mehmet'le ilginç konuşmaları, onu aktaracağım. Hem Molla Hüsrev'in, Fatih Sultan Mehmet'in önemli hocalarından bir tanesi, onun Ayasofya'da Fatih Sultan Mehmet'le münasebetlerini aktarmaya çalışacağım. Dostlar, öncelikle Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten hemen sonra Cuma gününe, Cuma namazına yetişebilmek için yapıyı camiye çevirttikten sonra karşıda bugün kagir olarak yapıldığını gördüğümüz mihrabı ahşap olarak yaptırmış. Geçici bir minber yaptırmış ve camide ilk hutbeyi Gelibolu'lu Mustafa Ali Efendi'nin aktardığına göre Akşemseddin vermiş. Akşemseddin'in verdiği hutbeyle cami artık ilk cuma namazının kılındığı bir yer haline gelmiş Ayasofya. Evliya Çelebi ise Akşemseddin'in bizzat Fatih Sultan Mehmet'i elinden tutarak minbere çıkardığını ve hutbeyi Fatih Sultan Mehmet'in bizzat verdiğini aktarır bize. Ama Gelibolu'lu Mustafa Ali Efendi'nin bu noktadaki aktarımını daha muteber kabul edebilirsiniz. Dostlar, Nestor İskender adı verilen bir adam var. Bu fethi direkt görmüş biri. Neler yaşandığını bize şöyle aktarıyor. Fatih Sultan Mehmet şehri fethettikten sonra Ayasofya'nın önüne geldi. Tam kapısının önünde atından indi, yere diz çöktü, eline toprak aldı, toprağı başından aşağıya döktü, secdeye kapandı ve şöyle söyledi. Bizden önce nice nice insanlar gelip geçtiler. Bu yapıya bakarak söylüyordu bunları. Ve nice başka insanlar, onlardan farklı nice insanlar bu yapıya yine gelecekler dedi. Ve Nestor İskender'in aktardığına göre içeriye girdi, içerideki ahaliye bir teminat verdi. Nasıl bir teminat verdiğini de bir başka önemli O dönemde yaşamış olan tarihçi Dukas'tan öğrenebiliyoruz. Tarihçi Dukas şöyle aktarıyor. Önce yabancı kaynakları aktarıyorum, sonra Oruç Bey tarihinden, Tursun Bey tarihinden alıntılar yapacağım. Diyor ki Dukas, padişah içeriye girdiğinde diyor hemen karşıda bir sunak vardı. Sunak, bakın bugün tam karşıda apsit dediğimiz şu yarım dairenin olduğu alandaydı. Orada bir ikonostaz vardı aynı zamanda. Buradaki sunağın üstüne çıktı. İnsanlar ağlıyordu, korkuyordu ve şöyle bağırdı. Anastazi dedi. O dönemki patriğe seslendi. İnsanlara söyle, ne benim öfkemden ne de ölümden korksunlar. Bütün beylerime emir veriyorum, hiç kimseye zarar verilmeyecek. Emrimi çiğneyen bir bey olur, bir asker olur, size zarar verirse ölüm ile cezalandırılacaktır dedi. Bunu bizzat Dukas aktarıyor. Ve Dukas'ın aktardığı çok ilginç bir kayıtta da şu yaşanıyor. Fatih Sultan Mehmet bir tane Yeniçeriyi elinde bir balyozla mermerleri kırdığını gördü. Niçin bunu yapıyorsun dedi. Asker din için yapıyorum dedi. Yani biz Müslümanlar galip geldik, Hristiyanlardan öcümüzü alıyorum dedi. Fatih Sultan Mehmet ona bir darbe vurdu. Onu yere yatırdı. Yere yığıldı bu adam. Dedi ki bağırarak esirler sizin olabilir ama binalar benimdir. Binalara dokunmayacaksınız. Bunun üzerine der Dukas, padişahın yanında yere yığılmış olan adamı çekerek kaldırdılar. Dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet'i hiddetlendirmiş Ayasofya'ya bir darbeyle zarar veren o askerin durumu. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'yı zaten Halil İnalcık hocamızın yaptığı tespit ile yıllık 14.000 altın değerinde vakfiyeler oluşturarak sürekli hukuki teminatlarını sağlamış, Ayasofya'yı zenginleştirmiş. Fatih Sultan Mehmet'in buraya yaptığı ihsanlar sayesinde, oluşturduğu vakfiyeler sayesinde Ayasofya sağlam vaziyette günümüze kadar ulaşmayı başarmış. Tursun Bey şöyle anlatıyor. Padişah diyor Ayasofya'ya ilk girdiğinde heyecanla yukarıya çıktı. Üst kubbelerinde dolaşmaya başladı. Ve benim diyor bu hakirin kulağında mesmudur ki, işitmiştir ki bu kulağım, padişah etraftaki harabiyeti görünce şöyle söyledi. Perdedari mi konet ber kasrı Kaiser ankebut, bu nevbet mizenet ber taremi Efrasyab. Bu Farsça bir şiirdi. Sadi Şirazi'ye aitti. Şöyle diyordu. Perdedari mi konet ber kasrı Kaiser ankebut. Ankebut örümcek demektir. Örümcek Kaiser'in sarayında perdedar olmuş, nöbet tutuyor. Perdedari mi konet ber kasrı Kaiser ankebut, bu nevbet mizenet ber taremi Efrasyab. Efrasyab'ın kalesinde de artık baykuşlar nöbet çanları çalmaya başlamışlar. Yani bu harabiyeti ifade eden edebi bir tasvirdir. Artık baykuşların, örümceklerin yuva tuttuğu bir binalar silsilesi vardır etrafında. Neden böyledir? Çünkü 1204 yılındaki O meşhur Haçlı işgalinden sonra dostlar, Ayasofya'nın etrafı, Büyük Saray tamamen yağmalanmıştı. Ayasofya'nın içerisinden nice zenginlikler Avrupa'ya taşınmıştı ve Bizans'ın o son döneminde mali olarak da çok sıkıntıların çekildiği o dönemde eski Bizans'ın o görkemli yapılarını yeniden canlandırmak, ayağa kaldırabilmek imkanına Bizanslılar sahip değildiler. Bu yüzden Fatih İstanbul'u aldığında aslında hala 1204 yılının o Haçlı işgalinin nesi sürüyordu? Avrupa'dan gelen Katolik Haçlıların Ortodoks İstanbul'u yağmalamasının izleri sürmeye devam etmekteydi. Bu yüzden diyor Tursun Bey, gerçek adı Turi Sina Bey, Tarihi Ebu'l-Feth isminde Fatih Sultan Mehmet'in o meşhur İstanbul fethi esnasında yaşadıklarını anlatan eserini yazmış. Yine Oruç Bey tarihi o dönemde bize Fatih'i bizzat gören Oruç Bey tarafından Fatih'in neler yaşadığını Ayasofya'ya girdiği zaman anlatıyor. Diyor ki Fatih Sultan Mehmet girer girmez merak ettiği, batrıkları çağırttığı, bu hikayeleri tanıyan, Ayasofya'nın hikayelerini, eski kadim hikayelerini bilen kişilerden bunu dinlemek istedi, tercüme ettirdi. Bu yapının kadim hikayelerini onlardan dinledi. Değerli dostlar, Fatih Sultan Mehmet 1453 senesinde İstanbul'u fethettikten sonra Ayasofya'yı camiye çeviriyor. Kendisi 20 gün kadar Vlaherna Sarayı'nda, Tekfur Sarayı'nda kalıyor. Sonra Edirne'ye dönüyor. Bu esnada kendisi için malumunuz bugünkü İstanbul Üniversitesi'nin olduğu yerde saray yapılacak. Fatih Sultan Mehmet peyderpey İstanbul'a daha sonra gelecek ama Fatih'in esas sarayı, en görkemli sarayı Topkapı Sarayı'nın inşasının tamamlanması 1478 yılını bulacak. Yani o çok daha ileriki bir dönemde Fatih İstanbul'a böyle şumullu olarak yerleşmiş olacak. Fakat İstanbul'a her geldiğinde Ayasofya'ya uğrayacak. Neler yapacak? Bize ilginç kayıtlardan birini 1469 yılında yaşanan bir olayı Mustafa Kara hocamızın Bursa'daki kütüphanesinde bulunan bir risale üzerinden bunu bilimsel bir makale olarak yayınlayan Abdurrezzak Tek hocamız şöyle anlatıyor. Diyor ki Fatih Sultan Mehmet 1469 yılında bir gün Ayasofya'ya geldi. Namaz kıldı. O esnada bir arif zat olarak Ubeydullah Ahrar'ın öğrencilerinden Molla Ahmet İlahi İstanbul'daydı. Ve onun sohbetleri çok alaka. İnsanlar onun sohbetlerine alaka gösteriyorlardı. Nakşibendiye tarikatını İstanbul'a taşıyan kişidir. Şimdi anlattığım kişi. Adı Ahmet İlahi. Abdullah İlahi ve Ahmet İlahi iki önemli öğrencisidir Ubeydullah Ahrar'ın. Nereden gelmişlerdir? Semerkant'tan buraya gelmişlerdir. Nakşibendilik tarikatını İstanbul'da ilk yayan, tesisler kuran kişilerdir. İlk tarikatını Yoğurtçu Baba dergahında kurmuş Ahmet İlahi. Bursa'da Çekirge'de, Karagözevi Müzesi'nin hemen yanında. Sonra buraya gelmiş Fevzi Çakmak Caddesi'nde Fatih Camii'nin karşısında bir tekke daha oluşturmuş. Bugün mezarı da oradadır zaten. Ahmet Cevat Paşa Türbesi'nin yanındadır. İşte bu Molla Ahmet İlahi Ayasofya'ya geldiğinde bir vaaz vermeye başlamış. Ama bu vaaz çok ilginç bir vaaz. Bakın Fatih Sultan Mehmet'le aralarında nasıl diyalog geçecek şimdi. Molla Ahmet İlahi çok derin konulardan bahsetmeye başlamış. Fakat o esnada cemaatin içerisinde ilginç bir adam.
Ahmet İlahi'ye sorular sormak istemiş. Ben demiş şimdi sana sorular sormak isterim. Bütün cemaat dinliyor. Molla Ahmet İlahi demiş ki müşkilatını söyle, bildiğim ölçüde cevap vereyim. Bunun üzerine sormuş. Bu alemi ecsama gelmeden önce neredeydin söyle. Yani bu cisimler alemine gördüğümüz bu somut dünyaya gelmeden önce neredeydin? Ahmet İlahi cevap vermiş oturduğu vaaz kürsüsünden. Alemi ervahtaydım demiş. Ruhlar alemindeydim. Peki demiş bu zat, bu esrarengiz bir adam. Alemi ervaha gelmeden önce kandeydün, yani neredeydin? Bunun üzerine yeniden cevap vermiş Ahmet İlahi. Demiş ki alemi ervaha gelmeden evvel alemi ummandaydım. Bunun üzerine bu adam tekrar sormuş. Peki alemi umman dediğin nedir? Ruşen söyle, fehmeyleyelim. Yani açıkla ki rahatça anlamış olalım. Bunun üzerine Ahmet İlahi lahut aleminden nasut alemine, lahut, ceberut, melekut ve nasut olmak üzere insanın yeryüzüne geliş serencamını devriye nazariyesi bağlamında anlattığı çok ilginç bir izah yapmış. Meratibul vücudu, varlığın mertebelerini anlatmış. Kavsu nuzul ve kavsu uruç diye bir daire vardır, bilir misiniz? Şöyle anlatır bunu mutasavvıflar eserlerinde. İnsanoğlu insanı kamil olabilmek için gönderildiği bu mümkünler alemine, cisimler alemine geldiğinde bir kavsu nuzul yaşar. Fakat inna lillahi ve inna ileyhi raciun'da ifade edildiği gibi bir kavis çizerek bu mümkünler aleminden yeniden lahut alemine döner. Onun çizdiği kavis bir devriyedir, bir daire çizmiştir. Buna devriye nazariyesi denir. İnsanın kamil olmak için kişi bu dünyaya gelmek zorundadır. O elekten geçtikten sonra kıymetli olanların kıymeti anlaşılacaktır. İnsanı kamil olabileceklerdir. Kimi de bu sınavlardan geçemeyeceklerdir. İşte bu varlığın mertebelerini, insan olma durumunu, ayanı sabiteyi anlattığı bir izah yapmış Molla İlahi. Bunun üzerine demiş, ilmin ve irfanın mezid ola teşekkür etmiş. Hemen çıkıp ayrılmış ve gitmiş. Fatih Sultan Mehmet de bütün bu konuşmayı Hünkâr Mahfili'nden dinlemiş. Dostlar bakın şu anda yukarıda gördüğümüz Hünkâr Mahfili 1840'lı yıllarda Sultan Abdülmecit Han zamanında Fossati kardeşleri Ayasofya'nın yeniden onartıldığı dönemde yeni yapılmış olan Hünkâr Mahfili olsa da onun hemen yakınında Fatih döneminde de bir Hünkâr Mahfili vardı. Bugünkü 1840'lı yıllarda Neo Bizanten tarzda yapılmış buradaki avizeler gibi hem Bizans üslubunu hem Osmanlı üslubunu harmanlamış yeni bir Hünkâr Mahfili'dir. Fakat eskiden de burada bir mahfel vardı. İşte Fatih Sultan Mehmet oradan dinliyordu. Hemen aşağıya indi. Dedi ki Molla İlahi'ye, sana dedi bu soruları soran kişi kimdir? Çok zor.
Esrarengiz sorular sordu ve hemen gitti. Molla İlahi şöyle dedi. Efendim dedi, sorularını sordu, mükalemesini yaptı, hemen ayrılıp gitti. Belki de Hızır'dı, bilemiyorum demiş Ahmet İlahi. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet Ahmet İlahi'den bir ricada bulunmuş. Senin yaptığın izahat çok güzel bir izahatti. Bu olayların hepsi Ayasofya'nın içinde yaşanıyor. Senden bir isteğim var demiş. Sadrettin Konevi'nin Miftahül Gayb adlı eserini bana şerh etmeni isterim. Bunun üzerine Ahmet İlahi Sadrettin Konevi'nin o ünlü Miftahul Gayb, Gayb'ın Anahtarı adlı eserine bir şerh yazmış. Ama Fatih Sultan Mehmet onun yazdığı şerhi beğenmemiş. Şimdi bakın bu örnek bize Fatih Sultan Mehmet'in entelektüel ilgilerinin genişliğini gösterebilmesi açısından çok önemlidir. Fatih Sultan Mehmet öyle entelektüel bir padişah ki o dönemde yazılmış nazari bağlamda bütün tasavvufi eserlere ilgi duyuyor, bunları okuyor ve daha önce Ahi Evren'in Sadrettin Konevi tercümesini okuduğu için ve Muhammed bin Kutbettin İzniki gibi büyük bilginlerin Miftahül Gayb şerhlerini okuduğu için Ahmet İlahi'nin şerhini beğenmemiş. Sen demiş zevk itibariyle öncekiler kadar güzel yapamadın. Tekrar yaz demiş. Bunun üzerine Ahmet İlahi padişahın kendisini onardığını ve yeniden o eseri yazmaya başladığını, kaleme aldığını bize anlatıyor. Dolayısıyla dostlar Fatih Sultan Mehmet o dönemde buradaki ilmi ortamı takip ediyor. Bir defasında Fatih Sultan Mehmet yukarıda Hünkâr Mahfili'nde otururken içerideki, bakın şu etraftaki maksureleri görüyor musunuz? Burada alimler otururdu, öğrencilerine ders verirlerdi. Halakalar, halkalar etrafında öğrenciler hocalarını dinlerlerdi. İşte bu ders gören öğrencilerin birden ayağa kalktıklarını görmüş. Fatih Sultan Mehmet demiş ki ne oluyor böyle, bütün herkes ayağa kalktı. Kapıyı göstermişler. Bir de bakmış ki şu kapıdan içeriye Molla Hüsrev giriyor. Molla Hüsrev bugün mezarı Bursa'da Zeyniler Camii'nin arkasında bulunan Fatih'in ilk önemli hocalarından çok değerli bir şahsiyettir. Molla Hüsrev'e Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'yı camiye çevirdikten hemen sonra yan tarafta bir medrese yaptırmış ve oranın baş müderrisi tayin etmişti. İşte bu Molla Hüsrev içeriye girince bütün öğrencilerin ayağa kalktığını görünce Fatih Sultan Mehmet gülümsemiş. Ve gülümsedikten sonra şöyle demiş. Zamanımızın Ebu Hanife'si işte bu zattır. Neden bunu diyor? Çünkü Molla Hüsrev Hazretleri de İmam-ı Azam Ebu Hanife gibi fıkıh üzerine çalışmıştı. Fıkıh usulüne dair, yani İslam hukuku metodolojisine dair Dürer, Gürer isimli eserler yazmıştı. Dolayısıyla İslam hukuku ile ilgili yaptığı bu önemli çalışmaları Fatih takdir ederdi ve derdi ki nasıl ki bir zamanlar İmam-ı Azam Ebu Hanife yaşadı, zamanımızın İmam-ı Azamı da işte bu zattır diyerek Molla Hüsrev'i o şekilde tebcil etmiş, yüceltmiş. Şimdi sevgili dostlar, Fatih Sultan Mehmet'in hikayeleriyle birlikte Ayasofya'nın İslamiyet dönemi başlıyor. Daha sonra Evliya Çelebi'nin, 4. Murat'ın, burada pek çok önemli Osmanlı padişahının izleri bulunuyor. Şimdi bu izlere doğru bir yolculuk yapacağız. Önce size Omfalyon taşını göstereceğim ve Bizans hatıralarını bu yapının anlatacağım. Bizans tarihinde neler yaşandı Ayasofya'da, sonra diğer padişahlara doğru bir yolculuk yapalım. Şimdi ayağa kalkalım.